Cemal abi.
Hem
Denizli'nin önde gelen firmalarından Erteks'teyiz. ERTEX Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Ertuğrul yanımızda. Evet Cemal Bey, siz tekstil dünyasının duayenlerindensiniz. Ee, nasıl gördünüz bu fuarı?
yeni daha bugün dün bir, bugün ikinci gün. Yavaş daha çok şey değil ama hızlı değil. En azından alıcılar geliyor yani. Bakıcılar değil, alıcılar geliyor. En azından sorucular değil, alıcılar geliyor. Ondan dolayı iyi, fena değil. İyi geçecek.
Ee, şimdi e, Almanya Heimtex, e, Çin'deki fuar ve sonuçta bu HOMETEX iki bin yirmi üç. E, üst üste üç fuar, üçüncü fuardayız.
Evet.
E, tekstil sektörü iki yıldır bir bir şeyde, bir darboğazı içerisinde. O da döviz kurlarından kaynaklanan fiyat tutmaması.
Evet, evet.
E, bununla ilgili bu sene bir e, değişim olur mu?
Valla bu kurların biraz daha düzelmesi lazım. Yani bizim şu anda e, dünya piyasasında rekabet edebilmemiz için kurların biraz daha yukarı çıkması lazım. Yoksa biz yani e, eğer bir kaptırırsak piyasaya tekrar geri almamız çok zor olur. Onun için bir düzenlenmesi gerekiyor. Biraz rahat bırakılması gerekiyor döviz.
Özellikle bizim rakiplerimizden Portekiz oluşmaya başladı.
Dünya piyasası maalesef öyle. Yani e, valla biz de açacağız.
Nasıl aşacağız?
Açmamız lazım. Açılması için de işte döviz kurları biraz yukarı çıkmak zorunda. Yani biz piyasada hani fiyatlara yedirebilmemiz için. Yoksa işimiz zor.
Biraz markalaşma, bu
Markalaşma var zaten. Markalaşma ama neticede tekstil yapıyorsun, havlu yapıyorsun. Havlunun bir markalaşması diye bir şey hani çok fazla yok. Üzerine işte aksesuar koyuyorsun. Değişik bir şeyler koyaraktan satabiliyoruz. Veya evet tabii o önde gelen bir şey zaten.
hızlı servis var Türkiye'de.
Hızlı servis olması zaten müşteriye cazip gelen tarafı o. Depolama yapmıyor en azından orada. Yani e, istediği zaman on beş günde e, rafında görüyor malını alıcı. Onun için e, bir de e, katma değeri yüksek ürünü e, ipliklerden üretim yapmamız gerekiyor. Yani artık biraz hani basic şeylerden çıkmamız gerekiyor.
Aynen. Recycle gibi, organik gibi veya şey gibi, melanj gibi.
Her şey, her şey, her şey var. Yani değişik şeyler, ürünlere geçmemiz gerekiyor.
Ee, ERTEX bu sene değişik bir ürün var mı? Bu sene sahne aldı veya e, koleksiyon yaptı.
Vallahi biz her sene değişik, yani çalışmalarımız her sene yani e, değiştirerek, katarak devam ediyoruz. Yani
Müslümleri görüyorum. Müslümlerden sabahlık görüyorum.
evet, sabahlık var. Son yıllarda biliyorsun peştemal revaçta.
Gibi yani televizyon örtüsü.
Sabahlık veya gibi gibi. Böyle hani e, kafelerde mesela şeylerde üzerine örtülen e, böyle hafif şeyler.
Ha.
E, onlar da önemli bir piyasa yeri edinmeye başladı. Ve divan